üç. Kaydı başlattım ona göre.
Ünlü olacağız ünlü.
Haydi bakalım.
Yani YouTube kanalınız mı olacak yani?
Evet arkadaşlar hoş geldiniz.
Atınca görürsünüz.
Hocam yukarıda ne yazıyor?
Şu an kayıt yapıyor zaten ders. Ee, gelemeyen arkadaşlarınız tekrar edip izleyebilirler. Evet. Peki. E, mişmiş ne demekti mişmiş?
Şeftali.
Hocam mişmiş.
Şeftali.
Şey, kayısı kayısı
Hocam şeftali.
Kayısı kayısı pardon.
kayısı kayısı.
Kayısı.
Ee, güzel.
Değil miydi?
Güzel. Peki battıyık?
Değil mi? Ne?
Bakayım.
Kavun. Kavun.
Battıyık. Kavun mu?
Yok.
Karpuz. Karpuz.
Şey karpuz karpuz hocam karpuz.
Karpuz.
Karpuz, karpuz hocam karpuz.
Güzel güzel. Peki seyyara?
Araba.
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 Ee, araba.
Araba güzel.
Araba doğru araba.
Güzel güzel.
Hocam sesiniz tam gelmiyor bana.
Bana geliyor hocam.
İnternet kaynaklı problem olabilir.
Çay çay.
Hmm, peki ne sorayım? Buldum. Beyda.
Evet.
Yumurta.
Ee, yumurta.
Tamam.
Yumurta.
Ay.
Yumurta.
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 Güzel. Peki hubz.
Yumurta, yumurta, yumurta.
Hubz. Şöyle yazılıyor.
Ekmek.
Ekmek
Ek,
Ekmek.
güzel.
ekmek miydi?
Ee, peki tamam.
Hocam bunlara çalışmıştım. Çok iyi hatırlıyorum.
Cübne.
Peynir.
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 Evet.
Evet güzel. Tamam. Genel olarak kelimelerimiz hatırlanıyor. Aferin size. Tekrar edilmiş. Hala ödevleri yapmayanlarınız var. Ödevleri yapmayan arkadaşlarınız teke teke bana isim verdirtmesinler.
Hocam ödevleri tekrarlayabilir misiniz?
Gruba göndermiştim. Gruptan bir daha gönderirim. O on beş tane ödevini de bir yapın. Tamam mı?
Size atacak mıydık hocam? Size atacak mıydık?
Tabii ki de. Evet.
Ha tamam.
Şimdi sayfa altmışı açtık değil mi? Kim okuyacak burayı?
Evet.
Evet hocam.
Ben size harekeliyim.
Hocam ben okuyabilirsin.
Hocam Hasan
Hayır.
Hocam ben okuyayım.
okuyabilir mesela. Hocam yukarı çok karıştı ya.
Hadi. Hoppa. E'za.
Vay. Cisim.
Eda'ul cism.
Hocam yukarıda A sesli oku var.
Hocam niye S'nin üstüne V koydunuz?
Heh. Neyin üzerine? Senin üzerine mi?
Ne mi?
B mi? Ötüre la.
Ha.
Ötürü ötürü yuvarlak. Nasıl eğlendi?
Hadi bakalım. Buyurun. Kim okuyacak? Parmak kaldıranlara söz hakkı vereceğim. Haydi. Yüzümüzden şöyle yapalım.
Hocam okumayalı uzun zaman olmuş.
He, Muhammed Muhammed Maksut. Buyur bakayım Muhammedciğim.
الدرس الأول أعضاء الجسم.
Aa hocam zor.
Bir daha oku. İşte bak bir Arap sesi ya. Bir daha oku.
الدرس الأول أعضاء الجسم.
Hocam zaten Arap.
Ya işte adal cismi. Aynen öyle. Peki.
Hocam Arap zaten arkadaş.
Tamam biliyorum işte. Peki Muhammedciğim burada bize ne diyor?
Hocam diyor ki birinci ders şey e, cisim gibi. Yani vücudumuz.
Yok. Vücudumuzun organları. Cisim beden demek. Yani bizim şeyimiz.
Hadi bazısına kaçalım hocam.
Tamam mı?
A'za bu da organlar demektir. Hadi bakalım. Şuraya teker teker yazıyorum. Ders ne demekti? Ders, ders demek bildiğiniz üzere.
Ders.
Şuraya yazalım. Ders. Siz de benim gibi kitabınızın üzerine yazın. Evvel neydi evvel? Hani ben bunu size sayılarda öğretmiştim. Birinci değil mi? Mesela Es-saatül evvel, es-saatül thani gibi.
Allah birinci. Birinci ders vücudumuz.
Evet. Evvelde birinci. Toparlarsak ne olur? Birinci ders. Şimdi ilk dersimiz ne? Yeni üniteye geçtik. E'za el cisim. Yani vücudumuzun organları değil mi?
Hı hı.
Hocam organ bağırsak falan olmuyor mu ya?
Onlara geleceğiz. Vücut organları. Ya da insan organları da diyebilirsiniz. Tamam mı?
Sığmadı ya.
Şimdi burada bize ne diyor? İstemi' ilel kelimatil atiye ve a'idha thumme te'emmel ma'aniha müste'inen bis-suver. Şimdi diyor ki ben bu İz otuz beşi size açacağım. Dinleyeceksiniz. Tamam mı? Ondan sonra beraber sizinle tekrarlayacağız. Hangisinin ne manaya geldiğini fotoğrafta bulacağız.
Evet.
Tamam mı? Güzel bir ders olacak.
Tamam hocam.
Siz bakayım şuraya yaza durun. Ben de o ara size İz otuz beşi açayım.
Hocam ben oraya yazdım da.
Niye hocam?
Hocam
Hocam hareket edeceğiz mi?
Tabii ki de harekeleyin. Okumanız kolaylaşır.
hocam YouTube kanalının altına yazın ki altı ay e, altıncı sınıf Arapça ders kitabının e, cevapları falan.
Yaz yaz yaz.
Hocanın YouTube kanalı mı var?
<laughs>
الوحدة الثالثة، الدرس الأول، أعضاء الجسم. واحد. استمع إلى الكلمات الآتية وأعدها، ثم تأمل معانيها مستعينا بالصور. أذن، رأس، أنف،
Saç.
عين،
Ne? Göz.
فم، أسنان،
Hmm.
لسان،
Hocam
Hmm.
بطن،
Pardon.
ذراع،
Hmm.
إصبع، يد،
Ya.
ساق.
Evet. Şimdi ne yaptık? Bir dinledik. Şimdi teker teker bakalım hadi bulalım.
Hocam şura saç mı demek?
Hadi oradan başlayalım.
Baş demek.
Saç saç değil. Ra's çocuklar ne demek biliyor musunuz? Baş, kafa.
Baş.
Baş kafa.
baş.
Tamam mı? Ne demekmiş? Ras.
Baş, baş.
Kafa.
Evet, kafa. Tekrarlayalım. Ras baş. Ras baş. Baş ras. Teker teker şöyle tekrarlayalım.
Ra, baş, baş, ra.
Ras baş baş ras.
Tut şu kafayı.
Ra, baş, baş, ra.
E, elinle kafanı tut şöyle.
Bas raş raş baş.
Tut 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 şöyle tut tut. Şöyle oyna bir. Tamam mı? Ne bu? Kafa değil mi? Ras kafa baş.
Tuttum hocam.
Kafa baş. He.
Evet.
Şimdi müsait olanlar da görüntülerini açsınlar oğlum. Sizi YouTube'a göndereceğim. YouTube'a atacağım sizi. <laughs>
Ünlü olacağız.
Sizi meşhur edeceğim. <laughs>
Hocam YouTube'a mı atacaksınız?
Evet.
Beleş yoldan para kazanıyorsunuz hocam.
Ders, ders, de, ne alakası var lan? Biz ben bu para için yapıyorum. Birinci dönemin
Evet.
Bu da para diyor.
dersini dinleyin. Birinci dönem dersini şey yapın.
Erkam'ın kafası da böyle çalışıyor hocam.
Evet. Sıradaki kelimemiz ne? Üzün. Ne demek üzün? Bu ok ne?
Kulak.
Kulak. Kulak.
Kulak.
Kulak.
Kulak, kulak.
Tut kulakları, çek şöyle. Çek şöyle. Çek. Tekrarla. Üzün kulak.
Kulak hocam.
Üzün kulak.
Özel kulak, özel kulak.
Üzün kulak, kulak üzün.
Evet, tekrarlayalım.
Özel kulak, kulak.
Üzün kulak, kulak üzün.
Kulak düştü.
Özel kulak,
Üzün kulak,
Üzül.
üzün.
kulak üzün.
Üzül üzül. Kim üzülüyor ya?
Lan üzüm değil la, üzün, üzün.
Gözüm kulak, kulak uzun.
Tamam.
Evet, peki.
Neymiş?
Sıradaki kim okuyacak bunu? Hadi biriniz okusun.
Ayn.
Hocam ben ayın.
Ayn.
Ayn.
Ben.
Ee, neyi
Ayın göz.
Göz.
gösteriyor?
Hocam.
Hocam bu ayın harfi değil mi ya?
Göz.
Aynen, ayn, ayn.
Ayın göz.
Ayn ne demek?
Hocam bu sefer de gözümüzün içine de sokulalım.
Ayın gözün içindeki tanecikler.
Göz demek, göz, göz.
İngilizce'de e'ye.
He, aynen, İngilizce'de e.
Hocam gözünü nasıl görüyor ya?
Ha, Zübeyir'in kardeşi orada. <laughs>
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Kuzenim hocam.
Efendim?
Bunu YouTube'a mı atacaksınız?
Evet.
Ve
Evet tamam o zaman.
Evet, tekrarlayalım. Tut gözlerini parmağınla, bir gözünü tut şöyle. Tamam mı?
İçine mi sokayım hocam?
Evet.
Yok lan, içine sokma. Şöyle üzerine tut. Şöyle oyna bir hafifçe kafandan.
Ama gözlük takıyoruz tamam gözlük.
Tekrarla. Ayn göz. Ayn göz. Göz ayn.
Ayn göz.
Ayn göz.
göz,
Ayn.
Artık her gözümü kaşıdığımda ayın aklıma gelecek
Tamam.
Ayın göz, ayın göz.
hocam.
Ras neydi?
Göz, ayın göz, ayın göz.
Baş.
Ayın göz, göz ayın.
Tamam. Üzün ne demek? Üzün.
Burun.
Kulak kulak kulak.
Kulak.
Kulak, kulak.
Ayn.
Burun mu?
Kulak.
Göz.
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 Güzel. Peki. Hadi bakalım.
Hocam biri burun dedi.
Kim okuyacak bunu?
Bir dakika bakayım.
Ben okuyacağım, ben okuyabilir miyim?
En.
En,
En hocam ben okudum zaten.
Tamam.
en. Hocam en.
Zübeyir'e demeden herkes okusun.
Siz hocam.
<laughs> Enf.
<laughs>
Ne, neye gösteriyor enf?
Kul- burun.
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 Burnunu tut böyle. Tekrarla. Enf burun. Burun enf. Enf
Burun.
Burun, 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 burun.
burun burun enf. Bak şöyle tut burnunu. Tut burnunu.
En burun.
Herkes tutsun. Herkes tutsun. Göreceğim.
Hocam burnumu
Evet.
Erkam.
tutarken konuşamıyorum.
He.
Nefes alamıyorum.
Tamam. Oğlum o kadar kapat demiyorum sana.
Evet hocam.
Tut şöyle. Burun enf. Enf burun. Burun enf enf burun.
El.
Burun elf elf burun elf burun burun elf.
Heh. Niye
Burun, evet, evet.
Ay gibi söyledin abi böyle.
Zübeyir'den başka kimse tekrarlamıyor?
Hocam tekrarlıyoruz, arada bir sesi kapatıyoruz.
Tamam. Ne iyi tamam o zaman neyse. YouTube'a atacağım deyince sessiz oldum.
<laughs>
Çay içiyoruz hocam.
Normalde bu kadar rahat durmaz. <laughs>
Aynen.
Hocam atacağınız mı gerçekten?
Evet hadi bakalım. Evet görürsün.
Erkam kendi kanalını atsın hocam.
Adı ne hocam? Kanalın adı ne?
Ay, benim adım Muhammed Tayyip Durmaz.
Tamam.
Evet tamam.
Evet şimdi kim okuyacak burayı?
Hocam ben
Ben hocam ben okuyabilir miyim?
Oku bakayım Zübeyir haydi.
Evet.
Esnen.
Esnen ne demek esnen?
Diş.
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 Ya
Diş
Diş mi dişler mi?
ilk önce
bu kadar.
Hadi bakalım.
onu ağız zannettim, sonra diş
Diş mi
Dişler.
dedim.
dişler mi?
Dişler.
Diş. Dişler mi?
Kim beni dişler?
Hadi size soruyorum. Diş mi dişler mi?
Dişler.
Bilmiyorum hocam ben.
Hocam dişler
Dişler.
Evet dişler dişler. Normalde çocuklar dişler demek.
Sin.
Ama normalde bunun şeyi Arapçası neydi? Kim söyledi onu? Sin. Normalde sin.
Hocam diş ne demek?
Sin. Bir tane bak ben size bunu söylemiştim. E, bu bilyeler konusunu anlatırken hani Arapçada birden fazla diş için çoğul kelimesi kullanırız.
Evet.
Bak adamın şurada bak maşallah bir dünya inci gibi dişleri var değil mi? Allah bilir kaç tane dişi
<laughs>
Maşallah.
gözüküyor şimdi burada.
Aynen öyle yapmış.
Otomatikmen çoğulunu kullanırız. Bak bir tane dişi göstermiş olsaydı eğer sin diyecektik.
Yapmış.
Sin diş demek ama esnen dişler demek.
Hocam nasıl bir tane diş gösteriyorum.
Efendim?
Bir şey yok hocam neyse.
Bak şimdi. Şimdi dişler diş diş birden fazla mı olur ağzınızda?
Kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Bir tane mi olur?
Bizden fazla.
Bizden fazla.
Yani o toplamda otuz iki tane dişimiz var değil mi? Normal bir insanın ağzında çürüklere falan nem saymazsa otuz iki tane diş olur. Değil mi?
Hocam benimki yirmi sekiz.
Evet.
Siz daha uşaksınız oğlum, çıkacak merak etmeyin. <laughs> Şimdi otuz iki tane diş var.
Biz normal insan değiliz.
E şimdi otuz iki üçten büyük mü? Yani ikiden büyük mü?
Hocam gerisinde yok benim.
Evet,
Daha büyük değil.
Evet.
Evet.
üçten büyük.
Evet.
Büyük hocam işte.
Yani o zaman neyi kullanacağız? Çoğulunu kullanacağız. Hop ne olur? Esnen olur.
On katı.
Aslında.
Bitti bu kadar. Tamam mı? Esnen o zaman ne demekmiş?
Tamam.
Dişler. Yanlış öğrenmeyin.
Dişler.
Diş, esnen
İki.
Sinan.
dişler. Yani bunun çoğulunu.
İki.
Şu sini de yazın ama bak. Bu sini de yazın tamam mı? Şu sinde de kitap yok.
Hocam İngilizcen.
İyi de hocam esnen iki demek değil mi? Yani çift anlamı mı var şimdi?
Hayır. Esnen bir e, çoğul anlamı.
O isnen değil miydi?
Dişin, sinin.
Ha, o isnen de iki olarak. Ama bu esnen. Birisi peltek, birisi normalse.
Bu esnen, o isnen.
Bak, karıştırma.
Çok farkı varmış. Tamam.
Bak isnen derken peltek o iki demek. Ama buradakine esnen. Bu da normalse. Karıştırmayalım bunu. Güzel.
Bir kere harekeler de farklı. Evet. Elif.
Güzellere değindim. Evet. Bu iki.
Bu da ne? Dişler demek. Aa, bak bir tane harf değişikliği, harfi de değişti.
Böyle dişler.
Bir tane hareket değişikliği manayı olduğu gibi bitiriyor. Evet, o zaman tekrarlayalım.
Bir harf değişikliği bir dişledi kelimeyi.
Sin, diş, esnen, dişler.
Hocam ben okuyayım mı bunu?
Anladım hocam.
Bir tekrarlayalım ama.
Fem, ağız.
Sin, diş, esnen, dişler.
Sil.
Sin diş, esnen
Sin, diş, esnen, dişler.
Evet. Diş, diş,
E, dişler,
Bir daha
esnem,
esnen,
tekrarla.
dişler.
diş, esnen.
Bir bakalım.
Hocam dişimizi dokunalım.
Yani dokun dişine, aynen mantıklı.
Sin, diş, diş, sin,
Göster.
İş.
Nasıl bir mikrofondur o?
dişler, is, esnen, esnen, dişler. Bu kadar.
Diş.
Evet. Güzel. Peki. Muhammed Nur Yılmaz gel bakalım.
Hocam değişik sesler geliyor.
Geldim hocam.
Oku bakalım bunu.
Evet hocam.
Oku bakayım.
Fem. Fem.
Fem. Ne demek fem?
Ağız.
Hocam
Ağız.
Ağız.
Ağız. Aferin, ağız.
olur mu?
Ağız demek fem.
Ağız dolusu mutfak.
Aynen öyle. Ağız dolusu kusmak. Niye bu örneği verdin ki şimdi?
Hasan verdi hocam.
Sait hocam.
Hasan Sait Kuşlar.
Hocam Hasan vermedi.
Fem ağız. Tekrarlayalım. Fem ağız ağız fem.
Fem, ağız, ağız, fem.
Bir daha tekrarla.
Fem, ağız, ağız, fen, fen, ağız, ağız, fen, ağız, fen, fen, ağız.
Fem, ağız, ağız, fem.
Bunu kim, bunu kim tekrarlasın?
Ağız.
Hamza Kaner.
Ağız.
Hamza Kaner. Tekrarlar mısın canım benim? Sesin görüntün kapalı.
Hocam garip.
Efendim hocam?
Lise.
Hadi tekrarla bakalım şurayı.
Hocam e, biraz önce arkadaşımızın dediğini mi?
Burayı. Efendim?
Bedin.
Hocam
Fem.
Sen tekrarla tekrarla şurayı bir tekrarla. Ne yazıyor burada?
ben ağız.
Fem.
Evet. Aferin sana. Güzel.
Ağız fem.
Ses görüntün kapalıydı o yüzden.
Ben sana.
Şu sesi ve görüntüsü kapalı olanlar açsınlar bir de bir göreyim sizin yüzünüzü.
Tamam hocam.
Evet.
Herkes görsün.
İnsanlar da bizim yüzümüzü görsün.
Güzel.
<laughs>
Peki. Hadi bakalım. Burayı harekeliyorum. Siz okuyun bakalım.
Bakalım.
Kim okuyacak burayı?
Ben, ben okuyayım hocam.
Ben okuyayım mı hocam?
Bir dakika. Ee, Muhammed Hamza okusun bakalım. Şöyle aşağı doğru gideceğim. Ha, parmak kaldıranlara söz hakkı verebilirim.
Lise.
Aynen mantıklı. Lisan ne demek lisan?
Lise. E, Dil hocam, dil.
Dil. Çok güzel. Dil.
Lisan değil mi hocam? Dil mi?
Evet, dil demek. Bak şimdi bu dilin birden fazla anlamı da var biliyorsunuz değil mi?
Listen.
Hocam mantık olarak da yapabilirdik.
Listen.
Listen niye? Değil.
İngilizce'de language diye bir tane ifade vardı biliyorsunuz değil mi?
Listen.
Language.
Hocam listen değil mi?
Dilin birden fazla iki tane anlamı var.
Birden fazla anlamı var. Bu normal insanların konuşmuş olduğu dil. Türkçe, İngilizce değil mi? Bu Arapçada da aynı şey.
Evet.
Lisan diye geçer, tamam mı?
Bahsetmiş hocam lisan.
Yani listen dinleydi.
Lisan ama öyle, öyle mi?
İngilizcem çok.
Değil tabii ki de. Sizi kandırdım. El-luga, luga ifadesi. O dursun kenarda.
Lok. Lok, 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 lok.
Aynen. El-luga. Bu İngilizce'deki language ifadesinin Arapça karşılığı lugadır. El-luga ifadesi. Lugatül Arabi, el-lugatül Türkiye gibi.
Luka.
Dil demek. Ama bu dille şeyi karıştırmayın. Buradaki lisan insan organı. Ama buradaki normal şey ne? Buradaki dilden kasıt ne? Normal insanların konuşmuş olduğu Çince, Japonca, ne bileyim İngilizce gibi, Fransızca gibi diller, tamam mı?
Kasıt. Kasıt.
Bununla bunu karıştırmayın. Tamam mı? Buraya bir çok ömerli bir tane yıldız atayım.
Tamam.
Hocam
Heh, tamam. O zaman tekrarlayalım. Lisan, dil, dil, lisan.
Lisan, dil, dil, lisan,
Lisan dil, dil, lisan.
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 Çıkar dillerini, çıkar dilini. Göreceğim.
Lisan dil dil lisan.
La la la.
Çıkar dilini.
Lisan.
Göster dilini.
Hocam dilimi çıkartınca konuşamıyorum.
<laughs> Göster dilini.
Allah Allah.
Tamam mı?
Evet hocam.
Lisan, dil, dil, lisan.
Sen dil, lisan.
Lisan.
Lisan, dil, dil, lisan.
Evet, güzel.
Sen dil, dil, lisan.
Ben
Evet, çok doğru
hocam ben
Hocam
söylediniz.
elimi kaldırıyorum ama kal.
İngilizce'de de
Tamam.
Hocam benim parmağım havada kalmış ya.
hocam İngilizce'de de listen dinlemek demek.
Aynen, o listen o dinlemek. Oraya, oraya karıştırma. Şimdi dur. Sıradaki ifademiz ne?
Hocam Arapça.
Bunu kim okusun? Ee, Muhammed Ali Şimşek. Oku bakalım çocuğum.
O ok.
Bakalım.
Bedın.
Batın. Ne demek batın?
Karın demek.
Karın. Aynen.
Hocam ben göbek yazdım. Bir şey olur mu?
Göbek değil, karın. Göbek farklı.
Karın. Evet.
Batın, karın.
Hocam karın mı karın mı?
Karın, karın.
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 Karın, karın.
O zaman tekrarlayalım.
Ben karın diyor buraya.
Batın, karın, karın, batın.
Badın, karın, karın, badın.
Badın karın karın badın.
Evet. Ama bu batının diğer anlamı da karından ziyade göbek anlamı da var ama bu göbek ikinci anlam. İlk başta akla karın geliyor, tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Tekrarlayalım. Şurada ben ne olur ne olmaz diye göbek diye de yazayım ama ilk manası nedir bunun?
Ben parantez içinde göbek yazıyorum
Karındır.
Tamam hocam.
hocam.
Aynen. O zaman tekrarlayalım. Ne? Batın, karın, karın, batın.
Badın, karın, karın, badın.
Batın karın karın batın.
Adım
Bedin, bedin,
Badın, karın, karın, badın, badın,
Evet.
karın, bedin.
karın, karın, badın.
Güzel.
Hocam ortalık karıştı.
<laughs> Evet. Bence oturdu. Bu arada biz
Hocam ben parmağımı kaldırıyorum ama işte olmuyor. Resmen.
Kaldırıyorsan ne oluyor?
İnternet problemi olmuş olabilir ya.
Ha, şimdi oldu.
Hocam ben okuyabilir miyim?
Ondan. Tamam.
Hocam
Oku bakalım. Ne yazıyor burada?
Bakalım. Bakalım.
Kime dedin hocam?
Ziran.
Zira. Ne demek zira?
Zira kol demek.
Kol demek.
Kol.
Ne demek?
Kol.
Kol, kol.
Kol. Evet. Zira kol demek. Ama peltekle, tamam mı? Zira. O zaman tekrarlayalım.
Tamam.
Zira, kol, kol, zira.
Zira.
Zira, kol, kol, zira.
Zira. Zira.
Kol, kol, kol.
Zero. Zero. Kol.
Evet.
Kol.
Kol, zira, kol, kol, zira, zira, kol, kol.
Zira, kol. Evet. Peki Emir Karak gel bakalım buraya.
Yedi.
Oku bakalım çocuğum bunu.
Geldim hocam.
Bakın bakalım. Yedi.
Yed. Ne demek yed?
El demek.
Hocam ha hareket edecek misiniz?
Evet.
Hareket ettim ya.
Yedi işte.
El hocam.
El demek. O zaman tekrarlayalım. Yed, el, el, yed.
Ha, hocam.
Yed, el, el, yed.
Evet, şimdi bak göster kolunu şöyle. Kolunu göster. Bak buradan şu dirsekten, görüyor musun?
Yed, el, el,
Bak şu dirsekten nereye kadar olan bölüme biz ne diyoruz?
Oğlum.
Zira diyoruz. Tamam mı? Bak bu şu şeyden
Zero.
Zira.
bilekten aşağı dirseğe kadar.
Zira.
Sen de gösterebilirsin. Tamam mı? Buradan buraya kadar. Burası bir kol diye geçeriz. Zira. Tamam mı?
Zero.
Kol.
Ama el dediğimiz ifade bak burası. Geneli, tamam mı? Bu nedir? Bunlar el. Bak el dediğimiz yer şurası.
Evet.
Bak burası parmaklar. Oranın başka anlamı var. Oraya geçeceğim şimdi. Ama el dediğimiz yer neresi? Burası, tamam mı? Şu bölge. Ama zira neresi?
Zero.
Şurası. O zaman tekrarlayalım. Zira, kol, yed, el.
Zira, kol, yel, el.
Evet.
Zira kol.
Evet, zira niye iki kişiden başkası tekrarlamıyor?
Hocam ben yapıyorum.
Hocam ben tekrarlıyorum.
Hocam ben de tekrarlıyorum.
Tamam.
Zira.
Şurayı bir sileyim.
Zero.
Aa, pardon.
Elim havada kaldı.
Şurayı bir temizleyelim. Language loga'ydı. Onu neyse, kalsın.
Hocam isbah. İsbah destek.
Evet.
Ba.
Şimdi burayı kim okusun? Kim okusun burayı?
Hocam bu language ne?
Burayı Muhammed Maan okur musun bize?
Hasan okuttum.
Ber.
İsba parmak demek.
Evet. İsba parmak demek. Şimdi çocuklar.
Parmak isbah. İsbah parmak. Parmak isbah.
Aynen. Tekrarlayalım. İsba parmak, parmak, isba.
Parmak, parmak, isba.
İsbah parmak parmak isbah.
İsba, parmak, parmak, isba, parmak, isba, isba, parmak.
İsba. Parmak, parmak, isba.
Aynen öyle. Ama bak burada dikkatinizi çekmek istediğim bir şey var. Bir tane parmak için bak şöyle bir tane parmak için biz isba ifadesini kullanırız. Ama parmakları nasıl deriz? Bileniniz var mı?
Asabi.
E, esnen mi?
Esabi'a. Aynen. Bak bu isba bir tane parmak demek. Ama bunun da size çoğulunu yazın.
Hocam sonuna S ekleyeceğiz. S takısını ekleyeceğiz.
İngilizce mi la bu?
Başına başına.
<laughs> İngilizce mi?
Bak. Çoğulu esabi'a. Buraya yazıyorum. Bak şuraya yazdım.
Altlar karıştı Emir.
Esabi'a. Esabi de parmaklar demektir, tamam mı? Bunun aynısını sizin de defterinize yazmanızı istiyorum.
Hani
İsba parmak, esabi parmaklar.
kaç kere hocam?
Hocam kaç kere?
Bir kere deftere yaz ya. Normal ki ya da kitabınızın yanında yazabilirsiniz. Hiç fark etmez. Eğer ki defteriniz yanınızda yoksa hemen şu kitabınızın şu boş bölgesini hemen yaz böyle Arapçasını esabiye de parmaklar demektir diye. Yani bilginiz olsun. Aynı sin esnen mevzusu gibi. Bak bir, bir, bir elde kaç tane parmak var? Beş tane. İkinin üzeri mi?
Bir.
Evet. Biz iki, iki ve üzeri sayılar için yani üç, dört, beş, altıyı kastederekten çoğulunu kullanmıyor muyuz?
Evet.
Evet. Bir tane parmak için neydi?
Evet.
Esba, ama birden fazla parmak için esabiye ifadesi kullanılır.
Hocam bende on tane parmak var.
Kaç tane? Efendim Emirciğim?
Bende on tane parmak var hocam.
Hocam ben de yapabilir miyim?
Tamam. Şunu sen yap.
Hocam ben de yapabilir miyim?
Tamam. Şunu sen, şunu sana, şunu hakkını sana verelim.
Hocam çoğulu ne, nasıl koydunuz? Yani ne yaptınız da çoğul oldu?
Bak ne yaptığımda şöyle bir şey.
Hocam ben yapayım onu.
Biz buna kırık çoğullar diyoruz Arapçada. Manası değişir. Yani şey, kelimenin harfleri eklenir, bir şeyler yapılır. Ama mesela bazen de düzenli çoğullar var.
Hocam videoyu ne zaman atarsınız YouTube'a?
Efendim?
Videoyu ne zaman atarsınız?
Tövbe.
Oğlum Hasan bir dur la. Atarız birazdan. Dersi işte.
Hocam blok mu yap?
Size ona göre bakacağım.
Kırık çoğullar çocuklar, bunları ancak ezberleyerek öğrenebilirsiniz, tamam mı? Mesela isba esabi olmuş. Araya harf almış. Ortasını alır. Değişik yerlerine şey alabilir. Harf alabilir. Ama düzenli çoğul olsaydı onu öğreneceksiniz ileride. Muhtemelen yedi veya da sekizinci sınıfın konusu olması lazım. Sonra elif T ifadesi gelir. Buna biz buna normal düzenli çoğullar deriz. Tamam mı? Onu öğreneceksiniz. Bu sizin için biraz üst seviye bir bilgi. Şimdilik siz esabi'nin parmaklar olduğunu bilin yeterli. Tamam mı?
Tamam.
Ama
Evet. Emir, hadi oku bakalım.
Parmak.
Ayak.
Ya.
Evet, oku bakalım Emirciğim.
Oku, oku.
Okudun mu? Ses gelmedi bana.
Hocam Emir Kara left dedi.
Hocam, heh, tamam hocam buradayım.
Emir
Tamam hocam. Bir bir anlık hocam bugün e, internetimiz kötü de. Sek sek değil mi hocam sek?
Sak, evet, sak.
da
Sak ya da sak.
Kara.
Yani sak diye ezberleyebilirsiniz. Peki, sak ne demek?
Diz. Bacak.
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 Hocam e, bacak değil mi?
Bacak.
Hocam bacak.
Muhammed Mans, siz bunu hangi anlamda kullanıyorsunuz?
Bacak.
Efendim hocam?
Sak'ı hangi manada kullanıyorsunuz?
Hocam bacak manında manında mani manasında.
Bacak. Şimdi bacak manasında.
Anasında.
Şimdi sözlükte, tamam mı?
Pardon.
Sak'ın birden fazla ifadesi var. İlk anlamlarından bir tanesi sizin söylemiş olduğunuz bacak. Diğerini biliyor musunuz? Kaval kemiği.
Bacak.
İncik kemiği olarak da geçiyor.
Kaval kemiği.
Ama siz sak'ı bacak olarak ezberleyebilirsiniz. Ama yazmak isteyen varsa kenarına yazabilir. Kaval, incik kemiği de yazabilir. Ha, bunlar diğer anlamları.
Peki kaval kemiğin ayrı bir adı yok mu hocam?
Genel olarak sak ifadesi kullanılıyor.
Kaval.
Tamam mı? Yine kaval kemiği yazdığınızda direktmen bu çıkacaktır. Ama kendine has şeyleri var. Onun da manasına bakmamız lazım. Evet.
Eş sesli kelimeler gibi mi hocam?
Hı hı. O zaman tekrarlayalım. Sak, bacak, bacak, sak.
Sayak, bacak, bacak, sayak.
Sak bacak.
Sayak, bacak, bacak, sayak, bacak, sayak, sayak, bacak.
Sayak, bacak, bacak, sayak, kaval, inci, kemik.
Bacak sak.
Evet.
Bacak bacak bacak.
Peki.
Sayak, yok.
Hasan Said'cim, gel oku bakalım burayı. Şunu da da yapalım.
Kadem.
Ne demek kadem?
Ayak hocam.
Ayak.
Ayak.
Ayak. Çok güzel. Şimdi kadem ayak demek. Bir şey diyeceğim. Küretül kadem size niye hatırlatıyor?
Futbol ayak.
Bu
Kalem
Ayak topu değil mi?
ayak topu.
hocam, kalem, kalem.
Ayak topu.
Ayak topu.
Şimdi bizde bir tane ayak var değil mi? Eğer mesela iki tane ayak var. Eğer dört tane ayağımız olsaydı biz buna hangi ifadeyi kullanacaktık? Çoğulunu bilen var mı? Ben bunu size söylemiştim.
Kıdem.
İki tane hocam.
Ekdam.
Kıdem.
Kıdem.
Kıdemli uyuyor.
Ekdam, ekdam.
Ayak.
Ekdam de ayaklar demektir, tamam mı?
Kıdem. Hocam parmak.
Evet. Çocuklar son bir dakika kaldı. Zoom bize atmadan biz şey yapalım. Burayı içinizden birisi S S alıp şeye görev gönderebilir mi gruba?
Bir dakika hocam, hemen gönderiyorum.
Ben alamam hocam şu anlık.
Tamam, hadi birisi S S alsın. Aldınız mı? Çocuklar ben buraya da yazıyorum.
Aldım hocam, şimdi gönderiyorum.
Tamam, şu yayını öncelikle bir durdurayım.
Şimdi gönderiyorum hocam.